G20 zirvesine katılmak üzere Avustralya'ya gelen Başbakan Ahmet Davutoğlu, Türk basın mensuplarıyla düzenlediği basın toplantısında maalesef bir rejimin kendi halkını acımasızca katletmesiyle trajediye dönüşmüş savaş uçaklarıyla karşı karşıyayız dedi. Orta Doğu'da yaşanan siyasi istikrarsızlıkların ekonomiye de yansıdığını kaydeden Davutoğlu, Esad'ın Suriye'de uyguladığı politikayı da eleştirdi.
Terör yapılanması geçen sene yoktu. 2013'te dahi, 2013 Mart'ında dahi yoktu. 2013 Mart'ında ilk IŞİD ilan edildi. Ondan önceki yıllarda yoktu. Nereden, hangi şartlarda bu terör yapılanması doğdu? Esad rejiminin işlediği insanlık suçları ve ortaya çıkardığı siyasal boşluk alanında. Dolayısıyla özellikle son aylarda çok yoğun bir şekilde Amerika tarafıyla yaptığımız, Amerika Birleşik Devletleri yaptığımız istişareler vardı. Hep bu istişarelerde mesela Kobani'ye noktasal bir müdahale, hatta sadece havadan bir müdahale yeterli olmaz. Bugün eğer Suriye'ye kapsamlı bir çözüm bulunmazsa bugün IŞİD gider, yarın başka bir isimde başka bir örgüt gelir. Önemli olan istikrarı Suriye'de tekrar temin edecek ve Suriye'deki bütün etnik ve mezhebi grupları bünyesine alabilecek yeni bir siyasal yapının doğması. Bu konuda maalesef son 3 yıldır ısrarla yaptığımız vurgular pek istediğimiz aksülameli bulmuyordu dünya kamuoyunda. Yani ve Türkiye'nin mülteci sorununa yaklaşımı dolayısıyla bu tür bir şeyle baskı altında olmasından kaynaklandığını düşünüyordu. Hayır, bu sorunlar mülteci sorununa yol açtı. Mesela güvenli bölge ihdası konusunu biz 2012'de söyledik, 2011'de söyledik ki bu kadar çok mülteci komşu ülkelere gitmesin diye. Yine uçuşa yasak bölge, daha önce zikrettik, uçuşa yasak bölge ilan edilmiş olsaydı, bu derece Halep'in üstüne uçuşa yasak bölge olsaydı Halep'te bugün yaşanan facialar yaşanmazdı. Ama selektif olarak sadece Kobani'ye bakalım, Kobani'ye çözüm bulalım. Başka bir gün sadece şuraya bakalım, buraya çözüm bulalım dediğinizde karşı tarafta o kadar artık çeşitlenmiş riskler var ki Esad rejiminin riski, IŞİD terörünün riski vesaire, mukabelede bulunmak çok zor. Buradaki Irak'ta da Suriye'de de temel problem belli bir grup toplumsal bir kesimin sistemin dışına itilmesiydi. O sistemin dışına itilen toplumsal kesimler kendilerini nerede ifade edebileceklerse, nerede örgütlenirlerse orada bir yapıya yöneldiler. İşte IŞİD benzeri şeyler buradan doğdu. Önemli olan herkesi içine alan siyasal bir çözümü ortaya koyabilmek. Bütün bu şartların sorumlusu Esad rejiminin baskıcı tutumudur.